Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu mali mühür ile e-fatura başvurusu nasıl yapılır konusu. Bu adresi görüyorsunuz. Videonun açıklama kısmında da ayrıca paylaşmış olurum. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Cihaz elimde. Bakın F5 diyorum. Böyle bir uyarı geldi ve şöyle de bir uyarı geldi. Diyor ki imza soket sunucusuna erişilemedi. Lütfen imza soket yazılımını çalıştırıp sayfayı yenileyiniz. Gördüğünüz gibi böyle bir USB cihazı. Şimdi bu cihazı takalım. Cihaz hazır diyor. Bakın ayarlandı, kullanılmaya hazır diyor. Şimdi imza soket yazılımını çalıştıracağız. Nasıl çalıştırıyoruz? Şu gördüğünüz adreste bir web soket uygulaması var. Yine bu adresi de videoda paylaşacağım. Bunu da indiriyoruz. Enter diyoruz. Uygulamayı çalıştırdık. Biraz bekliyoruz. Göreceğiniz uygulama bu. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Sayfayı F5 diyoruz. Bakınız uyarı gitti. Bir daha diyelim. Uyarı yok. Niye? Az önceki programı çalıştırdık. Devam edelim. Şurayı kapatayım. Şimdi bilgilerimizi girmeye başlayalım. Anonim şirketi olduğumuz için direkt vergi kimlik numarasıyla işlemimize başlıyoruz. TC kimlik numarasını yazmamıza gerek yok. Şu anda ikisi de yazılabilir durumda. Fakat şimdi bakın vergi kimlik numarasını yazacağım. TC kimlik numarası boşa düşecek. E-fatura başvurusu yapabilirsiniz şeklinde bir bilgi geldi. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi tıklanamıyor. Şimdi yararlanma yöntemine buraya tıklıyoruz. Özel entegrasyonu seçiyoruz. Diğer bilgilerimizi sırasıyla girmeye başlayalım. Yukarıya mükellef bilgilerini yani şirket bilgilerini girdik. Aşağıda şirket sorumlusu bilgilerini giriyoruz. Sorumlu bilgilerimi de girdim. Aynı şirket sahibinin bilgilerini de girebilirsiniz. İlgilenecek kişinin bilgilerini de girebilirsiniz. Şu anda şirket sahibi kendim olduğum için yine kendi bilgilerimi girdim. Mali mühürü kullanarak başvur WebSocket butonunu görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Böyle bir sayfa geldi karşımıza. Daha önce ben e-imza için bir başvuru yapmıştım. O yüzden burada e-imzam şeklinde bir tanımlama var. Şimdi de mali mühür için aynı işlemi yapacağım. Zaten mali mühürüm de burada var. Şimdi size süreci anlatmak için yeniden bir tanımlama yapacağım. Çünkü siz muhtemelen girdiğiniz zaman burayı boş göreceksiniz. Tanımla butonuna basıyorum. Kütüphane dosyası diyor. Seç butonuna basıyoruz. Böyle bir sayfa geldi. Buradan C Windows System 32 yoluna giriyoruz. Şuradan tıklayalım. C'yi seçiyorum. Buradan Windows'u seçiyorum. Open diyorum. Buradan System 32'yi buluyorum. Tekrar Open diyorum. Buradan da AKIS dosyasını buluyorum. AKIS 11.dll Open diyorum. Kart adı diyor. Kart adı da ne olsun? İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Video için madem bunu çekiyorum, o zaman video için olsun. Yani istediğiniz ismi verebilirsiniz. Çok önemli değil. Ekle diyorum. Buradan video içini seçiyorum. Kart şifresini giriyorum. Yani mali mühürümün pin kodunu giriyorum. Giriş diyorum. Bakınız sertifika sahibi ETCommerce Yazılım Anonim Şirketi diye geldi. Bütün bilgilerim burada. Her şey şu an yolunda gözüküyor. İmzala butonuna basıyorum.
Biraz bekliyorum. Başvuru bilginiz başarıyla alınmıştır. Evrak numaramız burada yazıyor. İmzalamış olduğunuz form girmiş olduğunuz firma ve şirket sorumlusu e-postalarına gönderilmiştir. Gelin bir de gelen maili göstereyim size. Gelen maili görüyorsunuz. E-fatura başvurunuz hakkında canlı başvuru formunuz demiş. Tıklayalım. Vergi kimlik numaramız yazıyor. Ünvanımız yazıyor. Bir tane de ekli bir dosya gelmiş. Videoyu durdurup açıklamayı okursunuz. Dosyayı da göstereyim size. Dosyada bu şekilde başvurduğum bilgiler dosyada yer alıyor. Mali mühür ile e-fatura başvurusu bu şekildedir. Artık bu aşamadan sonra kullanacağımız e-fatura entegratörüne karar verip o başvuru üzerinden devam etmek olacaktır. Eğer kendinize ait bir e-ticaret sitesi kurmak istiyorsanız ya da mevcut e-ticaret sitenizi değiştirmek istiyorsanız etecommerce.com ile hem kendi e-ticaret siteniz üzerinden yaptığınız satışların faturasını hem de pazar yerlerinden yaptığınız satışların faturasını kesebilirsiniz. Yani günün sonunda e-fatura başvuru işleminizi gerçekleştirdikten sonra bir entegrasyon ihtiyacınız olursa etecommerce'ı bu konuda kullanabilirsiniz. Hem pazar yerlerindeki siparişlerinizi yönetebilirsiniz hem de kendi e-ticaret sitenizdeki siparişlerinizi yönetebilir ve faturalarınızı kesebilirsiniz. Video içeriğini bu şekilde sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşçakalın.